Merhabalar. Ee, öncelikle tüm Saha İstanbul üyelerini selamlıyorum. Ee, yönetime de bizleri tanıtma imkanı, kendimizi tanıtma imkanı verdiği için teşekkür ederim. Firmamız e, bir hassas par- mekanik parça üretimi yapan, aynı zamanda plastik enjeksiyon kalıpları yapabilen bir firma. Yaptığımız e, işlerden bahsedelim. Biz kaynaklı birleştirmeyle hassas parça üretimi, C N C işleme, test sistemleri tasarımı ve üretimi yapıyoruz. Plastik enjeksiyon kalıpları tasarımı, plastik enjeksiyonla parça üretimi, işleme ve kontrol fikstürleri tasarımı ve üretimlerini yapıyoruz. Kullandığımız e, tasarım imkanları SolidWorks, Power ve Mastercam'den oluşmakta. Üretim kabiliyetlerine gelecek olursak, e, beş eksen işleme merkezleriyle çalışıyoruz. Dik, gazaltı ve örtülü elektrot kaynağı ile birleştirme yapabiliyoruz. Diğer yönden bakacak olursanız altı yüz ton mengene basıncı ve bir nokta sekiz kilogram parça ağırlığına kadar da plastik enjeksiyon parça üretimi yapabiliyoruz. Bir C M M cihazımız ve hassas ölçüm laboratuvarımız mevcut. Şimdi bitirmiş olduğumuz bazı projelerden örnekler sunacağım. E, lokomotif marş motoru ürettik Tülomsaş için. Aynı marş motoru M altmış tanklarının da marş motorudur. Haddane hassas mekanik yedek parçaları üretimleri yapıldı. Bunlar yurt dışından gelen parçalardır çoğunlukla. Diğer yönden bir plastik enjeksiyon firmasıyız. Ee, orta maçalı, yan maçalı plastik enjeksiyon kalıpları üretiyoruz. Plastik parça üretimi de yap-, yapmaktayız. Yani on dört milyon adetten sonra açıkçası biz de parça adetini saymadık. Biz bir yandan da poliüretan integral enjeksiyon kalıpları da üretebiliyoruz. Bu yansıda görünen kalıp iki buçuk metre boyundadır. Firmamız kalıp tasarımı da yapmakta. Burada da özel test cihazlarının tasarımı ve üretimi yapılıyor. Onları görmekteyiz. Ee, üniversiteler için termal siklus test cihazı üretiyoruz. Özel amaçlı makineler de üretmekteyiz. Mermer sektörü ve diğer sektörler için. Burada beş makineden teşkil P L C kontrollü bir hat görmekteyiz. Bunun deneme üretimi esasındaki bir fotoğraf karesi.
Bazı kısımlarının da yurt dışından gelmesi gerekmekteydi. Tersine mühendislik yaparak bunları da biz kendi fabrikamızda üretmeyi başardık. Savunma sanayi projelerine gelecek olursak, e, TUSAŞ için kalıplar üretiyoruz. Bazıları Anka, Hürkuş ve Çinok projeleri için üretildi. Bunlar e, kompozit kalıpları olabiliyor. Gövde kalıpları genel anlamda. Diğer yandan e, Alp Havacılık firması için Ram Air Turbine sisteminin parçalarını üretiyoruz. E, kaynaklı birleştirme operasyonları da yaptığımızdan bahsetmiştim. E, Nurol Makine'nin Ejder Toma araçları için ilgili parçaların üretimini biz yapıyoruz, yaptık uzun müddet boyunca. Ee, şimdi esas yoğun olduğumuz bölüme geldik. Biz e, zırhlı araç parçaları üretiminde iyi bir firmayız. Bunlar bizim üretmekte olduğumuz menteşeler. Daha çok kapı aksesuarları üretimi yapıyoruz. Yedek lastik bağlama aparatını da üretmekteyiz. Mayın kiti, mayın kilidi, kapı kilitleri, yine menteşeler üretmekteyiz. Biz tabii bu üretimleri yaparken bizim bir farkımız var. İnovatif ve hızlıyız. Pek çok farklı ürünü birkaç operasyonda üretebiliyoruz. Burada yalın üretim teknikleri uygulamayı çok önemsiyoruz. E, prosesler arasında dakika eşleme dahi yapılmaktadır. Bir diğer işimiz ise e, Sivas'ta kurulu olan Aselsan Hassas Optik e, firması iştiraki için dürbün gövdeleri ve dürbün parçaları üretmek. Bunlar e, tabii eş merkez, konum gibi geometrik toleranslarda gerçekten üst seviye parçalar. Bunları ancak Helm'le, işleme merkezleriyle üretebiliyoruz. E, bir diğer işimiz olan plastik enjeksiyonda biz savunma sanayi firmaları için e, I P altmış yedi ve diğer istarlere uygun taşıma çantaları üretmekteyiz. Bunun için bir marka oluşturduk Börükez isminde. E, çanta tasarımlarını özgün olarak kendimiz yapıyoruz. Kalıpları da kendimiz tasarlayıp üretmekteyiz. Beş farklı modelimiz şu anda mevcut. Bunları ana sanayi firmalarına satıyoruz. Burada bir kalıbın da örneği olarak görebilirsiniz. Bazıları büyükçe kalıplar, bazıları küçük. Burada da yaptığımız enjeksiyon kalıplarından birkaç örnek göstermek istedim.
Evet, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.